Merhaba arkadaşlar, bugün size enfes bir sütlaç tarifi vereceğim. Ee, bunun için malzemelerimizi sayıyorum önce. bir litre süt kullandım ben. İsterseniz malzemeyi çoğaltarak daha fazla da yapabilirsiniz. Ee, dört kaşık nişasta, mısır nişastası kullanıyorum. bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı pirinç, bir kutu sıvı krema ve bir tane vanilya kullanacağım. Şimdi yapılışına geçelim. Evet, süt, şeker ve nişastayı iyice çırptıktan sonra kısık ateşte muhallebi gibi yavaş yavaş pişireceğim. Karıştırarak. Diğer tarafta pirinçlerimiz iyice haşlanacaklar bu olana kadar. Bu sütlaca lezzetini veren arkadaşlar kreması olacak. Piştikten sonra ekleyeceğim kremayla enfes bir lezzeti olacak. Bunu da yine göstereceğim. Süt ve nişastamız bu şekilde kaynadıktan sonra bir taşım haşlanmış olan pirinçlerimizi üzerine ekleyeceğiz. Evet, bu şekilde bir kaşık yardımıyla süzüp kremamın içerisine, sütlü kremamın içerisine pirinçlerimi koyuyorum. Ve yaklaşık bir yedi sekiz dakikada sütle birlikte pirincin pişmesini sağlıyorum. Evet, bu kıvam yeterli. Yaklaşık yedi dakikadır pirinçle birlikte kaynadı. Sıvı gibi göründüğüne aldanmayın arkadaşlar. Çünkü fırınladığımızda biraz daha kıvamını alacak ve çok güzel olacak. Bu aşamada vanilyasını ekliyorum. Çünkü birazdan sütlacımın altını kapatacağım. Vanilyasını ekledikten sonra sıvı kremayı da yavaş yavaş sütlacıma ekliyorum. Evet. Yine karıştırarak bir iki dakika bu şekilde kaynatıyorum. Fırın kaselerine bölüştürdükten sonra üzeri kabuklanana kadar oda sıcaklığında bekleyeceğim ve sonra fırınlayacağım. Evet, fırın tepsimin içerisine su koyarak sütlaçlarımı içerisine yerleştirdim. Fırınımı önceden iki yüz derecede ısıttım. Üzerleri biraz kabuklandı ve şimdi, e, fırının üst ayarında şu şekilde göstereyim. Sütlaçlarım kızarana kadar bekleyeceğim.
Yaklaşık yarım saat içerisinde sütlaçlarım bu şekilde kızardılar. Soğuduktan sonra fındıkla birlikte servis yapacağım. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Ve sütlacımızın kıvamına bakalım. Nasıl olmuş? İşte harika kaymak tutmuş. Gördüğünüz gibi gayet muhallebi kıvamında, çok koyu olmayan, çok da sıvı olmayan güzel bir sütlaç oldu.